Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYES Çelik Hasır hissesini inceleyeceğiz. Hisse, hisseye geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. İlerleyen günlerde AYES Çelik Hasır tekrar gündemimize gelecek. Tekrar gelişmeleri değerlendireceğiz. Bundan dolayı o videomuzda kaçırmamanız adına şimdilik e, şimdiden abone olabilirsiniz diyelim ve hemen bir trend çizgimizi çizelim. Bakalım hissemiz nereye doğru yola çıkmış bakalım. Üste direncimizi çizdik. Aşağıya destek noktamızı da şu şekilde bir çizelim. Şimdi bir e, dip noktası, iki dip, üç dip, dört dip e, birleştirdi. Bunları birleştiren, e, bu bağlantıyı kuran bir e, destek çizgimizi çizmiş bulunuyoruz. Üst tarafta ise bir, iki, üç tane zirveyi birleştiren bir çizgimiz var. Ortasındaki bölüme biliyorsunuz kanal diyoruz. Bu kanalda zirveyi görmüş, dibi görmüş, tekrar zirveye çıkmamış. Aşağılarda git gel yapmış, küçük zirveler, tepeler oluşturmuş. Fakat e, bunun altına hiç inmemiş. yedi nokta seksen seviyesinin altına hiç inmemiş. E, ve bunu da üstteki mavi çizgimiz de geçememiş. Peki bundan sonra ne bekliyoruz? Bundan sonra bu çizgi tamamen daralıncaya kadar içerisinde e, git gel yapmasını bekleyebiliriz. Tabii iyice daralmadan da bir anda şuradan fırtıp buradan bir delik açıp yukarıya doğru tırmanabilir veya aşağıdaki duvarı kırıp aşağıya da bir an önce sarkabilir. E, bu ihtimaller de e, var. Hisse aşağıya düşerse eğer gidebileceği nokta e, şuradan birinci noktamız kaçmış? yedi nokta elli seviyesi. İkinci gideceği nokta ise neresiymiş? yedi nokta sıfır sekiz seviyesine bu hissenin ilk etapta gitmesi beklenilir. Ne zaman? Mavi çizgimizi kırdığı takdirde, yani yedi nokta sekseni kırarsa yedi elliye, yedi elliyi kırarsa yedi sıfır sekiz noktasına bu hisse hareket edecektir. E, aşağıya doğru değil de yukarıya doğru kırdığı takdirde dokuz elli beş seviyesini kırdı. Gideceği yer ilk etapta şu küçük zirve olan e, dokuz nokta doksan dokuz seviyesini geçmek olacaktır. Bu dokuz nokta doksan dokuzu geçerse de gidebileceği e, yer Şurası iki tane dip oluşmuş burada. on nokta doksan altı seviyesine kadar bu hissenin çıkması ilk etapta beklenir. Daha sonra gideceği yer ise zaten eski zirvesi olan on üç nokta on yedi seviyesi olacaktır. Ne zaman nereye gideceğini e, tabii ki zaman e, ve borsanın genel endeksi de tayin edecektir. Tabii ki hissenin kendi tahtacısı varsa, endekse ayak uydurmak istemezse daha erken sürede de daha aşağılara ya da daha yukarılara bu hisseyi çekebilir. E, bu hisse hakkında yani şu anda söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hisseyi e, şu an portföyünde bulundurmayan bir kişi hisseye girmeli mi? Kesinlikle hisseye girmemeli. Hisseye girmek için biliyorsunuz biz dip noktalara gelmesini bekliyoruz. Hisse dip noktaya geldiği zaman yönünü de yukarıya çevirirse burada yapmış olduğu gibi mavi ok vermiş. Niye? Hacimli bir şekilde sarı çizgimizin üstüne çıkmış, yeşil yapmış ve yeşil olarak kapatmış. Burada bu hisseyi aldığınız takdirde zaten şuraya kadar, şu sarı çizginin altına düşünceye kadar hisseyi tutuyorsunuz. Hisseyi tuttuğunuz zaman bakın ne kazanmışsınız? on dört. yüzde on dört burada karınızı yapmışsınız. Sonra hisseden çıkmışsınız. İşte yani bu hissenin yönü, e, teknik grafiği bu yüzden çok büyük önem taşıyor. Doğru zamanda girip doğru zamanda çıkarsanız e, ya kar yapıyorsunuz ya da zararınızı e, minimalize ediyorsunuz veya hiç zarar yapmadan e, hisseden çıkmış bulunuyorsunuz. Mesela şurada bir al demiş. E, sarı çizginin üstünde çok hacimli bir şekilde yukarıya çıkmış. Diğer gün bu hacim devam etse de e, gözünü aşağıda açmış. E, sarı çizginin altına düştüğü için de indikatörümüz sen bunu artık satmalısın demiş ve burada sat sinyalini vermiş. E, burada yani çok hacimli olması bunu geçmesine yetmemiş. Yani bunu geçemediği sürece de e, bu hisseyle alakalı e, bir şey zaten düşünülemez. Çünkü bizim kanalımız burası. Bu kanalın geçmesi, e, geçilmesi, e, kırılması beklenir. Evet, bu hisseyi e, alacak olanlar bekleyecek. Portföyünde bulunduran, bulunduranlar ise artık e, kendi kararlarını verecekler. Bu hisse burada satılmalıymış, burada satılmalıymış veya burada, işte alım noktanıza göre. Yani bu hisseyi şurada aldıysanız, atıyorum e, Nisan'ın sekizi. Nisan'ın sekizinde aldıysanız e, Mayıs'ın da on üçünde satmanız gerekiyormuş. Yani e, bir aylık otuz beş günlük bir süre içerisinde bu hisse karını vermiş. Ama sonra demiş ki tamam bu kadar kar yeter, satma zamanı geldi demiş. Yani satma zamanınızı ve alma zamanınızı bilirseniz e, borsada çok büyük zararlara uğramazsınız diyelim ve kapatalım. E, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.